Merhabalar, tekrardan hoş geldiniz, sefalar getirdiniz kanalıma, evime, yuvama. Bundan bir önceki videoyu sakın kaçırmayın. Bu onun devamı. Ne kadar yağ konacak? Çok mu?
Yok, kafi. Biraz elini yağlamak için.
Yeni görenler, duyanlar abone olursanız çok mutlu oluruz. Bir önceki videomuzda arkadaşımla birlikte ne yaptık? Patates kızartması, biber kızartması, patlıcan, domates sos. Daha ne olsun dedik. Ve şimdi de arkadaşım akşamdan hamur mayalamış.
Tamam.
Kolaç yapacağız.
Nasıl güzel görünüyor.
Öyle bir mayalanmış ki nereye?
Yağ burada. Ben şu telefonumu kaldırayım.
Güneşten kaldır da. Bunu soyamayacağım.
Efendim?
Soyamayacağım diyorum. Elimle mi yapacağım, kaşıkla mı?
Elinle elinle yağ, elini yağ değdir. Şurada. Hı? Ben şey yaparım. Kızarmayı, kızarmış olanları. Alırım çatalı.
Kolaç bilenler. Şimdi kolaç nedir? Nedir arkadaşım kolaç?
Yani kolaç, e, bişi dedikleri geleneksel, geleneksel bizde kolaç.
Ge- geleneksel sizin. Böyle mi yapacağım?
Aynen öyle.
Arasını deleceğim mi?
Hayır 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 vermiyoruz.
Neyse, bunu delmiş oldum.
Zaten yeteri kadar mayalı. Ben çatalı alayım geleyim.
Şu tarafa artık e, şöyle olacak. Çevireceksin sen hızlıca.
Hemen geçtim. Çatalımız orada mı?
Ya şuradan geçseydin oradan geçemem.
Geçerim.
<laughs>
Ay sanki ne canım var. Hadi bakalım. At bakalım. Evet. Mis gibi koktu.
Mis gibi kokusu geldi mi oralara? Bugün değişik çalışmalarımız var. Arkadaşım geldi, hoş geldi. Sefalar getirdi. Arkadaşımı daha önce görenler olmuştur ev temizliğimizde.
Evet.
Bize yardım eden can arkadaşım temizlik hastası. Müthiş temizlik yapar. Şöyle ki hani
Hayır.
bana sorsalar birinci derecede temizlik en güzel yapan kişi. O kadar çünkü neler izliyoruz. Vallahi Kadir Ezildi'ye taş çıkartır. <laughs> O kadar. Kadir Ezildi bize şey açarmış.
Dava açacak.
<laughs> Dava açarmış.
Açsa da emin ol kazanamaz.
Yarıştırırım o zaman.
E, aynen öyle.
O zaman yarıştırırız.
Kolaçlar geliyor. Arada deliniyor kendi, bir şey olur mu?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Muhteşem.
Yanımızda da bir şey almamışım. Kızardı mı?
Tabaklarımız orada. Alırız şimdi. Ben alırım. Geç.
Mis kokuyor, mis şimdiden.
Hatta ben tabaklarımızı alayım.
Heh, bu arkadan gel. Kız oturacak alsana.
Yo yo gerek yok. Çok çabuk pişer zaten. Bunları alıyorum.
Önceki videomuz çok uzun olduğu için kestik, ikinci bölüm. İkinci bölümü gören birinci bölümü kaçırmasın. Birinci bölümü gören mutlaka ikinci bölüme gelsin.
İkinci bölümü kaçırmaz.
Adana'dan sımsıcak, gerçekten sıcak. Artık alev aldı. Saat dokuz buçuk. Dokuz buçuktu benim indiğimde.
Doğrudur.
Dokuz buçuk itibariyle alev aldı. Bayağı bir derece bronzlaştık. Ekim'in otuz biri olduğu halde yanıyoruz, yanıyoruz. Gündüzleri, geceleri de donuyoruz. <laughs>
Tamam, bir tane. Altına biraz ateş atmamız gerekiyor yalnız.
Hızlandırak değil mi?
Evet, ateşini hızlandırırsak. Ben yapayım istersen, sen elini hiç şey yapma.
Dur dur, şundan ellemeyeceğim, şundan yapacağım.
Ha, tamam. Onu da at. Evet evet.
Bu arada çeşmemiz bozuldu, başa gitti. Kim yapacak onu? Gör. Sizde var mı? <laughs> Deponuzda var mı?
Kesinlikle vardır. Emin ol vardır. Wow, çok güzel.
Ee.
Harika kabarıyorlar. Ateşin biraz daha hızlı olması gerekiyor. Ellerine dikkat et yalnız.
Ama bazen de yanık yanık oluyor. Boş ver, güzel olur.
Güzel.
Aslında yellengecimiz yakınımızda, o da gitmiş gene uzağa.
Yerlengeci ne yapacak?
Yani yelle tutuşmadı tam attıklarım.
Tutuşur. Bunun arasına peynir koymaya falan hiç gerek yok. Zaten kendi başlı başına çok lezzetli oluyor. Bizler bununla büyüdük diyebilirim. Bu tarz hamur işleriyle.
Sizin şimdi neyler var mesela hamur işi? Ben çok şaşırmıştım ilk duyduğumda. Bizim anca bir bayram çöreğimiz var.
Mesela
O da hamur, mayalı hamura küncü atıp pişiriyorsun zeytinyağlı. Sonra arkadaşımın bayram geleneklerini duyduğumda şaşırdım. Bizimkiler bayağı şeye kaçmış, <laughs> hileye kaçmış.
kesinlikle. Mesela bizde e, dızmana vardır. Dızmanayı biliyorsun.
Dızmana,
E, fodla vardır. Ondan sonra pide vardır. Önce yufkaları, evet, fodla, pide, dızmana, cevizli baklava bayramlarda yapılır.
kodla, pide,
Önce hamur açılır. Pidede kolaç.
kolaç. Şuna bak bakayım.
Tutuştu tutuştu artık. Yetiştiremeyiz inşallah.
İnşallah.
Hamurunu kapmış gelmiş arkadaşım. Bir de bize çiçek getirmiş. Onları Nuran sonra çeker. Nuran onu aşağı indiriyordu dün.
Gördüm.
Eve koyacaktı çekim için. Orada kaldı. Elinde.
Onları da köyden getirdim.
Ondan sonra bir de halı getirdi. Mutfağımıza ya da girişe sermek için.
İstediğin yere serebilirsin.
Evimize, yeni evimize. <laughs> Hediye.
Hediye.
Ve hamur mayalamış geldi bir de. Haydi kızar kuzum.
Kızarıyor kızarıyor. Ateş biraz şey olacaktı aslında.
Şuna.
Yok, kızarıyor artık.
Elimle müdahale edemiyorum. Birazcık
Etmene gerek yok, ben ediyorum bunu.
hani ateşi hızlandırsak dedim ama.
Ateşi hızlandıracağız da ateşi hızlandırmak için odun yok.
Ha şunları alsana küçük dalları. Şurada da küçük dal var bak bak.
Şunu o maşayla at. Sen at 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 onu at.
Kuş kafesinin üstünde de var.
Onları şeye geçirmiş ya Nurhan. Şunun üzerine.
Ha oraya mı geçiyor?
Süs yapmış bence.
Yok kız, ben koymuşumdur yakacağız diye.
Evet. Şunu.
Arkadan koyayım.
Ben şurada şunu kırayım ama.
Odunlarımı geri yıkadım. Odunlarım yerdeydi. Bu tarafa aldım yıkadım. Biliyorsunuz her zaman üstüne su tutuyorum. Yer değiştirdim.
Şöyle yaptığımızda
Ha, yeter yeter bunlar. Oo!
aslında sana odun getirmem lazım.
Odun lazım bize, odun. Odunumuz var ama doymuyor gözü. Heh. Şunlar bence oldu.
Evet.
Altına küçük iskemlemiz var. Alsana. Şu kulübede.
Şuraya geçeceğim. Evet, duman direkt gözüme geliyor.
Ha gel o zaman buraya.
Hani kulağını ters taraftan tutmak gibi bir şey olacak. Sen kalk, evet. Bir hamur atacaksın zaten. Evet, bunu çıkartıyorum Tatuş. Çıtır çıtır oldu.
Evet evet iyice yağ gitsin.
Altını havlu peçete serseydik keşke.
Ey ya.
Hmm, mis mis. Şunlar biraz daha ister. Ateş dengesiz ki. Olmuyor. Yani oluyordu. Oo.
Çıtır çıtır çıtır.
Evet. Mis mis. Çok güzel. Aa. Çok pişirmiyorum zaten, o kadar kabarıyor ki hamur.
Oh, elime sıç.
Dikkat et ay canım benim ya. Özür dilerim.
Senin ilgisini ben atarken olur.
Şunu alıyorum.
Yapıştı oraya.
Yok yok yapışmaz. Hı. Şöyle çatalla da delersem üzerine mis. Çok güzel.
Boşluk olursa diyorum.
Şöyle at buraya bir tane. Tamam. Oh süper. Gel bakalım seni de alayım.
Hı. Elimizi yıkayacak su da yok kız.
Gel gel at buraya gel.
Koya yakınsa yakınlaştıracaktım. Kolaçımız gözüksün diye.
Gö- gösteririm ben şimdi kameraya yaklaştırırım.
En sonunda gösteririz ya.
Tamam gel.
Şuraya mı yapsam acaba? Neyse.
Oo süper. Evet bak.
Benim yağım nerede kız? Arkamda bak.
Senin yağın burada. Buyur. At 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 at.
Elimizi yağ hafiften değdiriyoruz. Bu daha kolaymış. Bir ara ben hamuru şeyle açıyordum. Oklavayla açıp kesiyordum bir de. Şey, pişi diyor ya, pişi de aynı işte ya, ne olacak?
Aynı şey ya. Farklı isimler kullanılmış. Yani insanlar
O bana ne kadar zordu. Böyle yapsam kolay olurdu. Oklavayla açıyorum. Bardakla kesiyorum.
hiç bizde şekil önemli değildir. Ee, yani eğri olabilir. Zaten özelliği de bu böyle eğriş bürüş olacak.
Bak su olmadı daha iyi oldu. Ya, sıçrardı su olsa.
Bizde suyla yapılmaz.
Hani eline yağ değil mi?
Aynen tabii yağ değdirirsin elini.
Bak şu biraz boşalsın.
Bir damla bir yağ. Getir getir getir. At buraya bir tane. At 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 at. Hatta bir tane daha hazırla. Çıkartacağım çünkü. Ateş güzel olsa hemen olacak.
Ateş hız, hızlandı da. Önce bizi üzdü.
Wow. Çok güzel. Muhteşem. Evet. Siz şuraya bir tane daha atabilirsin canım. Şuraya at. Aferin. Harika. Çıkartıyorum.
İnan bak patatesten falan daha kolay biliyor musun?
Evet. Gene yapak bundan. Tek bunu yaparız sabah. Kolay olur.
En doğalından un. En doğalından maya.
Köy unu. Özelliği köy unu.
Evet.
Tamamen doğal. Aha yağ da bir gram çekmiyor zaten.
Kesinlikle.
Ateşimiz şey olduğu için kuru kuru. Daha önceki de söyledik ama bunu da bilmiyorum dedik ve arkadaşlarım, arkadaşımın geleneksel bayram klasiği bunlar.
E tabii ki bunlar bizim bayramda bu kadar küçük olmaz yaptığımızda.
Doğa büyük mü?
Tabii bu tabak büyüklüğünde olur. Her bir tanesi tabak büyüklüğünde olur. Çünkü komşuya götürürsün.
Abo. Abo, abo, abo. Kameraya değerse o. Al oğlum. Ay, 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 ay. Al çocuğumu. Al çocuğumu. Anam kamera zaten ayakta zor duruyor.
Evet, ateşi biraz harlayacağız.
Gitgide büyüttüm ama.
Ateş olsun.
<laughs>
Daha güzel.
Şu büyükle de tutabilir ha elin yanıyorsa.
Yo yo yanmıyor. Ateş yeterli gelmiyor. Rahmetli babaannem hemen yapardı bundan. Çünkü o kadar kalabalığız ki hani yedi tane çocuk aynı havluda oturuyor.
Allah rahmet.
O çocukların çocukları vesaire. Ee, yani bunu böyle küçük küçük yapma ihtimali sıfır. O yüzden tabii ki aynen öyle büyük sacın içerisinde nurlar içinde yatsın inşallah.
Sıfır büyük yapacak ki verecek eline. Allah. Allah rahmet eylesin.
Amin. Çok becerikli bir kadındı gerçekten babaannem.
Allah.
Sanırım biz biraz babaanneme çekmişiz.
Arkadaşım çok beceriklidir. İstese dağları deler derim maşallah maşallah. İstemesi gerek ama.
Aynen.
Biraz balık burcudur. Yapamam diyeceğim buna. Yapamam de gönder. Biraz da şeyde de var. İkizlerde de var o.
Kesinlikle Fatoş'ta daha var.
Yapamam diyeceksin yani illa ki bana da. Sen bunu yapamazsın.
Evet, siz biraz daha pişeceksiniz. Evet Fatoş'cum, babaannem gibi büyütmeye başladın.
Büyütmeye başladım.
Biz zaten büyük severiz. Böyle kocaman, mis gibi. Yanında pekmez, bal. <coughs>
Herhalde bu sığmayacak. O kadar büyük yaptım ki.
Bakayım bir yer ayarlamaya çalışayım.
Şuraya ben sığdırırım.
Şöyle sığdır.
Biraz küçük yapayım aralara sığsın.
Yani abarttın diyebilirim.
Sizler ne yaparsınız bayramda? Haydi bakalım. Geleneksel tabii ki daha çok şimdi her şeyi bıraktılar da insanlar.
Kesinlikle. Şimdi artık şey oldu. Aa, böyle.
Ama annem, babam, anneannem, babaannem bunları yapardı diyebilirsiniz. Geçmişinizi anlatabilirsiniz burada. Geçmişlerimizi mutlaka anıyoruz, çok özlüyoruz. Onları anmazsak olmaz. Onlar da boşuna yaşamadı.
Kesinlikle.
Onları anmak çok önemli. Çok önemli. Annenizi, anneannenizi, babaannenizi mutlaka anın. Yaptıklarını hatırlayın.
Eğer bilen varsa göçmen arkadaşlardan fodla. Anneannem o kadar güzel yapardı. Yeşil soğan, peynir ve mayalı hamur, bu kadar.
Allah Allah.
Ve göçmen fırınında atıyorsun. Peynir o kadar süner ki böyle köy peyniriyle.
Vay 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 de o peynir girerse beni zaten benden al.
Muhteşem. Yani inan hiçbir e, hani özellik gerektirmiyor. Sadece yeşil soğan ve peynir, bu kadar. Hamurun içine koyuyorsun. Hemen D şeklinde katlayıp atıyorsun fırına.
Of of de sıcak sıcak.
Evet.
Her zaman diyorum büyüklerimiz boşuna yaşamadı, anılar bıraktı. O anıları mutlaka konuşun. Çocuklarınızın yanında, sevdiklerinizin yanında, burada. Onlar çok önemli. Ben çok üzülüyorum. Büyüklerini anlatmayanlara, anneannesini, babaannesini. Anın kimleyse onu anlatıyorum. Benim babaannemle daha çok da anım. Anneannem daha az şey oldu. O dayımgilde yaşıyordu. Ama çok da ikisi de çabuk öldü de bilmiyorum. Allah'ım nurlarda yatırsın.
Amin.
Cümle hepimizinki, cümle ümmeti Müslümanınki.
Amin inşallah.
Ya boş konuşmayacaksın. Anlatacaksın ya geçmişini. Anılar ne için vardı? Ne için anı biriktiriyoruz mesela? Şimdikiler diyor ki, görüyorum Instagram'da, şurada, burada. Anı biriktiriyorum. Efendim oraya kahvaltıya gitmiş. Efendim bir, o anı değil. Anılar öyle çekip resim atıp hani mesela hazır yemek yerken anı, anı olmaz o bana göre. Mesela o gün senin anlattığın şey bana göre anı değildi mesela. Sizinki anıydı. Köye gittiğiniz.
Kesinlikle. Ee, bizim köydeki evlerimiz genelde böyle taştan örülme ve beyaz toprakla sıvanmış evlerdir. Anneannemin iki oda bir mutfak evi vardı köyde. Muhteşem güzel ve bahçesindeki gülleri ağaç şeklinde. Ben ilkokulu köyde okumuştum.
Her gün sabah anneanneme gül almaya, öğretmene götürmek için.
Ay Allah'ım nurlarda yatırsın. İşte bunları anlatmazsan olur mu?
Anneannem, anneannem böyle çok gönlü olmazdı çiçeklerinin koparılmasına ama dedem derdi ki al kaç, al kaç böyle, tamam mı? Ama şu an ben olsam ben de izin vermem, biliyor musun?
Arkadaşım her zaman anneannesinden bahseder.
Anneannem.
Çiçekleri muhteşemdi der. Ben de öyle gül bahçesi yapacağım der. Köyde ev yaparsa.
Ve Zeynep Bastık'ın şarkısı vardır. Gül beyaz gül açarım. Bu anneanneme ithaf edilmiş diye düşünüyorum gerçekten. Her zaman onu duyduğum an hemen anneannem aklıma gelir.
Ya sen bunu yaparken, konuşurken ben elimi yıkayayım, bu telefonu elleyemem. Yağ oldu, çeşmemiz bozuldu. Telefona güneş geldi.
Ee, şey var burada bak, e, yeşil bezimiz var.
O elimi arıtmaz yağlı telefonu elleyeceğim ya. Sen onu bitir.
Bitti mi hamur?
Geliyorum hemen.
Fatoş, hamur bitti mi?
Bitti bitti.
Aa, inanmıyorum.
Anılardan anlat sen.
Tamam bir tane. Evet. Ateş yeni kendine geldi ama hamur bitti. Evet. Harika. Fatoş'cum, artık koyacak yerimiz kalmadı.
Kalmadı mı maşallah. Onu da buraya getirek. Oh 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 oh. Oh, elime telefonumuzu alayım.
Evet arkadaşım, bitti.
Ateşimiz, anam ateş tam ya.
Aynen.
<laughs>
Neydi? Bitti söz, tükendi köz. Gidin siz, yatacağız biz.
Ama bizim köz, köz fenalaştı. Kız o tava yanıyor yanıyor. O tavayı alıver, elim yağ olmasın. İşte erken kalkan çok yol alır demiş atalarımız. Şunları da alalım. Kolaçları da yaptık.
Evet.
Kızartmaları da yaptık. Saat daha on olmadı çok şükür. Daha ne olsun değil mi? Çıtır çıtır şundan yiyeceğiz şimdi. Evet. Gölgemize geldik artık.
Evet.
Artık gölge istiyoruz.
Alsana bir.
Sizler için bakmayalım mı?
Bakar mısın? Çıtır çıtır.
Ay, en beyazı bak, en beyazı bile çıtır çıtır.
Hı hı.
İnanılmaz güzel.
Vallahi becerdik mi becerdik.
Evet.
Çak. Han çakarlar ya. <laughs>
Canım benim.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Benim gerçekten iyi günüm, kötü günüm. otuz beş yıllık arkadaşım, iki kızımın anne yarısı. Yani insanın her zaman kan bağı olması gerektiğini düşünmüyorum. Can bağı benim için daha önemli. Fatoş deyince akan sular durur bizim evde.
Ay karşılıklı canım benim.
Evet.
Hmm.
Çok güzel. Hepimize afiyet olsun.
Bu da gösteriyor ki hemen abone oluyorsunuz. Her an her şey olabilir. Bir gün inşaat, bir gün yemek. Vallahi Fatoş'ta her yolda. <laughs>
Bir günde köyümüze götüreceğiz inşallah. Yeterli bu kadar bence.
Bence de yeterli. Bir bakayım, kapatayım.
Evet.
Ha bunu. Bunlar sıcak olan değil mi?
Çok sıcak, evet.
Bu çıtırı ben göze kestirdim. Ha.
Çok güzel.
Bak sesi duyuluyor. Hı, şöyle önünden geçtim. Bugünlük böyle bir tanelerim. Sizleri seviyoruz. Allah'a emanet olun. Sevgiyle kalın.
Hoşça kalın, sevgiyle kalın.
Hep bizimle kalın. Bak şöyle bir çıtırlığını. Neyse. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.